Depresyon en az iki hafta süren, kişinin kendini e, mutsuz, keyifsiz hissettiği ya da yakınlarının kişiyi böyle keyifsiz, mutsuz gördüğü, eskiden zevk aldığı aktivitelerden artık zevk alamadığı, e, aynı zamanda bazen işte uyku problemleriyle, iştah problemleriyle giden, yorgunluk, bitkinlik, enerji azlığı e, ya da işte e, çaresizlik düşünceleri, umutsuzluk düşünceleri, intihar düşünceleriyle gidebilen bir klinik tablodur diyebiliriz. Neden bir insan depresyona girer? Bunun birçok sebebi olabilir aslında. Öncelikle depresyon biyolojik bir rahatsızlık olabiliyor. Biz buna endojen depresyon diyoruz. Beyinde transmitterlerimiz var biliyorsunuz. Serotonin, dopamin, noradrenalin vesaire birçok başka nörotransmitter de var tabii ama bunların dengesinin değişmesi, ortada bazen herhangi bir sebep yokken de depresyona sebep olabiliyor. Mizaç özellikleri de önemli. Bazı insanlar doğuştan depresyona biraz daha eğilimli olabiliyorlar. Bu bir mizaç özelliği olabilir. Mizaç daha böyle depresif, karamsar insanların depresyona girme eğilimi bir miktar daha yüksek olabiliyor. Öte yandan tabii çevresel stresler çok etkiliyor. Özellikle son zamanlarda içinde bulunduğumuz durum, işte ekonomik koşullar, sosyal koşullar, pandemi girdi araya vesaire. E, bu sosyal koşullar da çok fazla etkileyebiliyor. Hem genetik etkenler hem çevresel etkenler depresyona yatkınlık yaratabiliyor diyebiliriz herhalde. Tedavi yöntemlerimiz kişiye göre tabii ki değişmekle birlikte e, ilaç tedavilerimiz var. Antidepresanları sıklıkla kullanıyoruz e, depresyon tedavisinde. Öte yandan tabii e, ilaç tedavisiyle birlikte psikoterapi yöntemleri de kullanılıyor. Birçok psikoterapi yöntemi var depresyonda kullandığımız. Yine kişiye göre olmakla birlikte bilişsel davranışçı terapi kullanılabilir, daha dinamik yönelimli terapiler kullanılabilir, kabul ve kararlılık terapisi uygulanabilir, travma varsa E M D R belki denenebilir. Birçok terapi yöntemini de kullanabiliyoruz ama en iyi sonuç yine her zaman olduğu gibi ilaç artı e, terapi kombinasyonuyla birlikte oluyor. Depresyon daha çok kişinin e, kendisine zarar verme potansiyelinin olduğu bir e, tablo. Evet, hani de bazen böyle biraz daha ajite tablolar olabiliyor. Bizim ajite depresyon dediğimiz daha böyle sinirlilik, gerginlikle giden, kişinin kendini kontrol etmekte zorlandığı tablolar olabiliyor ama ağırlıklı olarak kişi daha çok kendini böyle yorgun, bitkin hissediyor. Daha böyle dipte hissediyor. Çok aslında kendini fark edemeyeceği bir durum olmuyor. Yani normalde yapabildiği şeyleri artık yapamamaya başladığını ve bunlardan keyif alamadığını gördüğünde bu artık hani bir depresyon tablosu diyebiliyoruz. Yani çok depresyon kişinin çevreye zarar verme potansiyeli olan bir rahatsızlıktan ziyade kendine zarar verme potansiyeli olan bir rahatsızlık gibi görünüyor. Mizaç özellikleri. Bazılarımız biraz daha karamsar olabiliyor. Yani daha böyle e, en ufak bir mod çöküşünü Depresyon olarak algılayabiliyor ve adlandırabiliyor bazen insanlar. Çünkü hani böyle bir kullanım var toplumda. Şarkıları bile var biliyorsun, değil mi? Yani böyle en ufak bir işte içe kapanma, keyifsizlik, bazen hani hava durumundan bile etkilenebiliyor. Hani böyle bir şeyi insanlar depresyondayım, hiçbir şey yapmak istemiyorum diye adlandırabiliyorlar. Ama burada bizim temel kriterimiz ne? Dediğim gibi bir işlevselliğin bozulması, bir de süresi. İki haftayı geçiyorsak ve işlevsellik bozuluyorsa, yani artık günlük işlerimizi yerine getiremeyecek duruma geliyorsak, evet biz buna depresyon diyebiliriz. Depresyondayken hani hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Daha çok içimize kapanıyoruz. Modumuz bir düşük oluyor ya. E, depresyonda önerdiğimiz şey aslında şu. İçimizden gelmese de bir şeyler yapmayı denemek, bir şeyler yapmaya başlamak, davranışsal aktivasyon. Terapilerde de genelde bunu öneriyoruz. Hani hiçbir şey yapmak istemiyoruz, bu sefer yapmıyoruz gerçekten, yapmadıkça daha çok modumuz düşüyor, daha çok içimize kapanıyoruz, bu sefer daha çok yapmak istemiyoruz gibi böyle bir kısır döngü oluyor. Normalde bütün hani diğer hastalıkların tedavisinde biz bilişten davranışa gideriz. Yani önce düşünceleri değiştirelim, sonra davranışa geçelim gibi bir planımız olur. Ama depresyonda tam tersi, önce bir harekete geçelim. Çünkü zaten keyif kendiliğinden gelecektir. Keyif sonrasında harekete eşlik edecektir diye planlıyoruz. Çünkü hareket ettiğimizde, sosyalleştiğimizde ya da spor yaptığımızda vesaire e, beynimizde de bir takım değişiklikler oluyor. Yani bu az önce bahsettiğimiz kimyasallar işte salınıyor, endorfin salgılıyoruz spor yaptığımızda. Bunlar da iyi hissetme haline yardımcı olan şeyler aslında. O yüzden bu mottoların harekete geçme kısmı gerçekten işe yarayabilir diye düşünüyorum.